Evet değerli YouTube takipçilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda damızlık kümesimizi dışarı çıkardık arkadaşlar. Şöyle şuradaki teke düşen yavrumuz arkadaşlar. Teke düşen yavrumuzu çıkardık, uçurduk, indi. Kendini oraya attı. Karışmayacağım. Ceza olarak dışarıda bırakacağım onu. Şöyle iki tane erkek kuşumuz uçuyor. Bir tane de yavru kaybettik galiba. Çünkü kuş gözükmüyor. Buralarda da olabilir. Ama gözükmüyor şu an. Başına kümese girme, seni çıkaracağım oradan. Sen bugün aç kaldın. Kendini oraya atmasaydın. Evet arkadaşlar. Yavrularımız hepsi burada. Hazır gelmişken. Şöyle. Bütün yavrularımız burada. Şöyle şunun kardeşi kayboldu bu sabah. Gözükmüyor, aradım bulamadım. Şöyle şu kümeste de arkadaşlar yeni getirdiğimiz iki kuşumuz var. Onları da göstereyim. Bir de bu kümesteki yavrularımızı da göstereyim. Geç.
Evet arkadaşlar, bu kümese iki tane banko getirdik. Bu kümeste şu an iki bankomuz var. Maşallah. Ayağına kurban. Ona ayak öyle. Gel. Gel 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 gel. Bunlar festival dördüncüsü kuşumuzun yavruları arkadaşlar. Kısmet olursa bunları da uçuracağız. Evet, bu üç kağıtçı bol bol geziyor. Bu da hünkârımızın yavrusu arkadaşlar. Postalarımız bakıyor. Şöyle şimdi postaların önüne yem atacağım. Yavrulara kussunlar diye arkadaşlar. Yavrulara yem vermeyeceğim yavru kümesine. Çünkü dışarıda yem verdim onlara. Biraz dağınık uçtukları için videoyu açmadım o zaman. Şöyle postalara vereceğim. Şöyle karıştırıp vereyim. Evet. Evet arkadaşlar. Kuşlar zaten aç. Bankolar çok ürkek. O yüzden hemen kümesi terk edeceğim. Bak gördüğünüz gibi hemen geldiler. Onlar da aç. Şöyle biraz bundan buğday alayım. Biraz da karışık bunları alayım. Gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı tekrardan hedefe çektik.
Damızlıklarımız arkadaşlar, evet kuşlarımız çekildi şurada. Normalde bir metreye kadar giriyorlar. Bugün niye böyle yapıyorlar bilmiyorum. Bugün sürekli yüksekten alıyorlar. Birazdan girmeye başlarlar yavaştan. Şu kuşumuz arkadaşlar, şöyle sırtını görüyorsanız bayağı şişmiş, yumurtlayacak. Yumurtlamak üzere hatta. Çünkü onu da öbür kümesten aldım, bu kümesi artık. Öbür kümesi sadece yavrulara ayırdım. Öbür kümesteki dişilerin hepsi yumurtlamak üzere. Şöyle videoyu da fazla uzatmayacağım. Kuşlar yavaş yavaş girdiği zaman videoyu başlatırım. Bir erkeğimiz de yanlışlıkla kalktı arkadaşlar. Şöyle şu aşağıda uçan erkeğimiz fazla. Kuşlar tam giriyordu. O da kalkınca kuşlar girmedi. Kuşları korkuttu bir nevi. Bu uçurmuyorum bu erkeği arkadaşlar. Şöyle kuşlarımız girdi.
Bunlar damızlıklar arkadaşlar zaten. Daha önce de söylemiştim. Yani bu kuşları öyle keyfi uçuruyorum. Şu an hazırda yavrum olmadığı için öylesine uçuruyorum. Bilginiz olsun. Bu kuşların hepsi damızlıklar. Damızlık kümesim. İçlerinde iki üç sene yatan kuş da var. Uçanların içinde. Bir sene yatan kuş da var. Yine performansları iyi yani. Gitgide daha da iyiye gidiyor. Biz de o arada şu kümesimizi bir gezelim arkadaşlar. Orada bir beyaz yavrumuz vardı. Son durumu ne? Bir bakalım, bir görelim. Şu yumurtaları atacağım arkadaşlar. Bunlar fazla yavruya bakmıyorlar. Niye diyecek olursanız, şöyle şu kuşumuz yumurtlamış. Şöyle şu titrek olan. Burada yavruları var. Şöyle göstereyim. Şurada bir yavruları var arkadaşlar. Miski atmış. Biz miski diyoruz. Şöyle yavrunun ağzında tüy var. Arka tepe bir miski atmış. Şimdi yumurta olduğu zaman yavruya bakmıyorlar. Şöyle şurada arkadaşlar festival dördüncüsü kuşumuzun yine yavrusu var. Niye diyecek olursanız bu kuşlar yumurtadan kesilmişti. Tekrar yumurtaya başlamaları için mecburen böyle bir yöntem yaptık. Şöyle şu yavrumuzun da ağzında tüy var. Yavrumuz da maşallah iyi büyüdü, gelişti. Ona bir hafta on güne kadar öbür kümesi alırız, yavru kümesini. Şöyle <sighs> maşallah iyi doldurmuşlar kursağını arkadaşlar. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum da.
Flash açılmıyor. Bu yumurtalarımız da bir hafta içerisinde çıkacak. Evet, bu bizim eski miskinlerimizde. Hünkârlarımızın yumurtası arkadaşlar. Gel. Gel. Sakin, sakin, sakin. Sen de dışarı. Hünkârlarımızın yumurtalarına bakalım. Bunların bir daha on on beş günü var. Bu yumurtalarımızın bir on on beş günü var. Şöyle. Bunların da altında o festival dördüncüsünün yavrusu var arkadaşlar. Ee, onlar da şey yapmıştılar. Yumurtadan kesilmiştiler. Bayağı zamandır yumurtlamıyordu. Bu da birkaç güne çıkar bu yumurtamızda. Hatta öbürü bundan önce çıkması lazım diye hatırlıyorum. Evet, burada da bir kuşumuz var. Bunun da ağzında tüy var. Bu kadar tüy ne işi var kuşların ağzında? Anlamadım. Dur, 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 dur. Bunun ağzında tüy var arkadaşlar. Dur oğlum, dur, dur, dur. Şu arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun da ağzında tüy var. Çıkartmam lazım yoksa hem kuşu rahatsız ediyor, solunum yollarına da kaçarsa çok kötü olur. Şöyle ben bir videoyu bir durdurayım. Evet arkadaşlar, biz içerideyken kuşlarımız inmiş. Şöyle. Biri bu. Diğeri de şu. Kuşlarımız inmiş. Videomuzu burada kapatacağım arkadaşlar. <clears throat> Öneriniz veya görüşleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmiyorsanız kanalımızı da takip edip bize destek olabilirsiniz. <clears throat> Şöyle yumurtaları bunlara vereceğim arkadaşlar. Gel. Gel. Birini ona, birini buna. Zaten süpürecekler. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.